Peki devam edelim bakalım. iki bin on altı sorusu. Arkadaşlar özellikle mesela bakın artık bu tarz sorulara kesinlikle dikkat edeceğiz. Bakın bu tarz sorular çok sevilen sorular. ÖSYM bunları çok seviyor. ALES'te, D G S'de istisnasız çözüyor. Hatta K P S S'ye hazırlanan arkadaşlardan şunu da isteyeyim. Ee, aynı konunun D G S ve ALES'teki çıkmış sorularına da bakmanızda çok büyük fayda var. Sorular arkadaşlar birbirini çok tekrar ediyor. Peki bir bakalım. Şimdi arkadaşlar orada bir sıralı eşitsizlik vermiş. Bu sorularda sizden şöyle bir şey istiyorum. bir. Orada gördüklerini bir yaz. Ne var orada arkadaşlar? A eksi B'nin sıfırdan küçük olduğu bilgisi var. Başka A çarpı B'nin sıfırdan küçük olduğu bilgisi var. Bir de son olarak A eksi B'nin A çarpı B'den küçük olduğu bir bilgisi var. Bunları bir yazmakta fayda var her zaman. Peki her zaman olduğu gibi şu eksi B'yi karşıya attım. Buradan ne çıktı? A küçük B. Dursun bakalım. Peki arkadaşlar şuna bir bakalım. İki tane ifadenin çarpımı negatifse, sıfırdan küçükse ne olacak? Bunlardan biri artı olacak, biri eksi olacak kesinlikle sonucun eksi çıkması için. E, A B'den daha küçük bir sayı olduğuna göre kesinlikle A eksi B artı diyebilirim. A negatifmiş, B de pozitiftir diyebilirmişiz. Peki buna göre son ifade e, çarpım negatif, A eksi B sıfırdan küçük. Bir dursun bakalım neler çıkacak karşımıza. Burada şimdi kendi kendimize bir şeyler aramaya çalışmayalım. Net bir şey görünmüyor şu aşamada, bir bakalım. Birinci öncüle bir bakalım arkadaşlar. A kare eksi A çarpı B küçük sıfır demiş. Şimdi şöyle yorumlar yapabiliriz. bir. E, A kare kesinlikle pozitif bir sayı değil mi? A ne olursa olsun, eksi de olsa artı da olsa. A çarpı B negatif bir sayıydı. E başına eksi gelmiş, o da pozitif oldu. İki tane pozitif sayının toplamı kesinlikle pozitif diyebilirim. Peki başka neler diyebiliriz? Mesela şu A çarpı B'yi karşıya atmış olsam A kare küçük A çarpı B eksi A çarpı B'yi karşıya artı olarak attım. E, her iki tarafı A'ya bölmeme gerek var mı? Yok. Dursun bakalım. Burada şöyle yorumlar yapabiliriz. Arkadaşlar şu A kare dediğim sayı kesinlikle pozitif bir sayı. Ben biraz önce ona doğru mu dedik? Nasıl doğru dedik ona? A kare pozitif bir sayı dedik. Burası da pozitif bir sayı. Tamam. Şu toplam kesinlikle pozitif olduğu için arkadaşlar sonuç sıfırdan küçük olacak dedik. Bir düzeltelim orayı. Bakın ilk yorumu tekrar yapalım. A kare pozitif bir sayı. A çarpı B negatifken başına eksi gelmiş. Burası da pozitif bir sayı. İki tane pozitif sayının toplamı pozitiftir. Küçük sıfır demiş. Bir yanlış olacak. Peki aynı şekilde başka nasıl yorum yapabilirdik? Mesela şu A eksi B'yi karşıya atmış olsam artı olarak A kare küçük A eksi A çarpı B. Peki e, A kare kesinlikle pozitif bir sayıydı. O zaman arkadaşlar bu ifadeye göre A çarpı B de pozitif çıkıyor. Ama bizim A çarpı B'nin negatif olduğunu biliyoruz. Bir bu şekilde de yanlıştır diyebilirim.
ikiye bakalım. Demiş ki A çarpı B eksi B küçük sıfır. Ee, şöyle yapalım. Şu B'yi karşıya atalım. A çarpı B küçükmüş B'den. Peki arkadaşlar ben A çarpı B'nin negatif olduğunu biliyorum sorudan. E, B'nin de pozitif olduğunu buldum. Bu ifade kesinlikle doğrudur. Her zaman doğrudur diyebiliriz. iki doğru olacakmış. üçe bir bakalım. Ee, B bölü A artı B küçük bir demiş. Peki benim şurada kullanmadığım bir öncülüm vardı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakalım dedik duruma göre. Mesela şöyle bir ifadeyi elde etmek için neler yapabilirim? B'yi yalnız bırakacağım değil mi? Şu B'yi karşıya bir atsam. A küçük A çarpı B artı B oldu. Ee, şu B bölü A'ları elde etmek için arkadaşlar tüm ifadeleri A'ya bölüyorum. Bakın her iki tarafı da A'ya bölüyorum. Şimdi A'ya bölüyorum ama bu A negatif bir sayı değil miydi? Buna çok dikkat edecektik. Peki ben bir eşitsizliği negatif sayıya böldüğüm zaman ne olacaktı? Eşitsizlik yön değiştirecekti. Burada ne kaldı? bir. Dikkat et, eşitsizliğim yön değiştirdi. Burada ne kaldı arkadaşlar? A çarpı B bölü A'dan B artı B bölü A kaldı. E baktığım zaman ne diyor bana? Evet, şurada verdiği gibi B artı B bölü A büyükmüş birden. Pardon, bir büyüktür diyor. Küçükmüş birden ki üçüncü öncülü elde etmiş olduk aslında. Bu da doğruymuş. Yani cevabımız iki üç olacakmış. Buradaki üçüncü öncüle tekrar dikkat etmekte fayda var. Mesela ben burada sorudaki şu ifade üzerinden devam ettim. Sen de dersin ki ya ben şu öncülü bir kurcalayayım. Öncülü bir kurcalayacak olursak. Şurada biraz işlem yapsam. Bir içler dışlar çarpımı yapsam şu rasyonel ifadeden kurtulmak için. B artı A çarpı B bölü A küçük bir oldu. Her iki tarafı A ile çarpsam. Dikkat edin tekrar şu A'dan kurtulmak için paydadaki A'dan. Her iki tarafı A ile çarpıyorum ama A negatif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek. A ile çarptığım zaman burada B artı A çarpı B küçük A gibi bir ifade vardı. A negatif olduğu için eşitsizliği yön değiştirip büyük dedim. E şuradaki B'yi de karşıya atarsam A çarpı B büyük A eksi B olur ki bunu zaten soruda bana vermişti değil mi? A çarpı B A eksi B'den büyükmüş. üç de o zaman her halükarda doğru dedik. Evet, iki bin on yedi yılında yine benzer bir soru. Bakın artık arkadaşlar şu alışkanlıkları kazanalım. bir, A çarpı B kare küçük sıfır gibi bir eşitsizlik var elimde. Başka A kare çarpı B küçük sıfır var. Bir de arkadaşlar neyimiz var? Şu ikisine bakacak olursak A çarpı B kare küçük A kare çarpı B gibi bir ifademiz var.
Peki bakın çarpım küçük sıfır büyük sıfırken ne yapıyordum? Ben şu kuvveti çift olan ifadeyi siliyordum. O zaman burada ne kaldı arkadaşlar? A küçük sıfır, yani A negatif bir sayıymış. Yine çarpım sıfırdan küçükse oradaki kuvveti sildim. A kare de gitti. B de sıfırdan küçük. B de negatif bir sayıymış. Dikkat edin şimdi. Şöyle bir ifade gördüğüm zaman arkadaşlar sadeleştirme yapacağım. Ama dikkat et. Sadeleştirme yapmak için ben her iki tarafı A çarpı B'ye mi bölüyorum? Burada arkadaşlar A çarpı B'nin işareti çok önemli değil mi? Eğer bu negatif olursa eşitsizlik yön değişecek. Ama A eksi B de eksi, o zaman A çarpı B pozitiftir diyebilirim. Bu pozitif bir sayı olduğu için eşitsizliğin işaretinde herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şurada bir sadeleştirme işlemi yaparsak B kalır, A'lar gitti. Diğer tarafta da bir A kaldı. B küçük A şeklinde bir sonuç çıktı. Yani aslında neymiş? B A'dan küçükmüş ve her ikisi de sıfırdan küçükmüş. Bana söylediği buymuş. Bakalım şimdi öncülleri. A eksi B büyük sıfır demiş. Evet arkadaşlar, şu eksi B'yi karşıya atarsam karışıklık çıkmasın diye. Ne çıktı karşıma? A büyük B çıktı. Baktığım zaman doğru. A B'den büyük bir sayı. Bir kesinlikle doğru. A artı B büyük sıfır demiş. Arkadaşlar her ikisi de eksiydi. A artı B kesinlikle sıfırdan küçük. iki kesinlikle yanlış. Buradaki üç çok tehlikeli bir şık arkadaşlar. Dikkat edin, burada yanılabiliyoruz. Bunların her ikisi de negatif bir sayı. Bakın bana A çarpı B büyük sıfır deseydi her zaman doğru diyecektim. Ama A çarpı B büyük bir demiş. Bilmiyorum birden büyük mü birden küçük mü? Belki her ikisi de efendim biri eksi bir bölü üç, biri eksi bir bölü iki çarptığın zaman birden küçük bir sayı çıkabilir. Tekrar söylüyorum. Her ikisi de negatif diye çarpımı kesinlikle pozitiftir diyebilirim. Yani A çarpı B büyük sıfır deseydi hiçbir sıkıntı yoktu ama birden büyük olup olmadığıyla ilgili kesin bir fikrim yok. O zaman cevabımız ne olacakmış? Yalnız bir. Buradaki üçüncü öncül bence çok tehlikeli bir öncül sınav esnasında. Bazen biz burada otururken rahat rahat çözüyoruz ama sınav esnasında şartlar böyle olmayabiliyor. iki bin on sekiz yılının bir sorusu var ki bakalım. Şimdiye kadar sanırım istisnasız soru geldi. Şimdi arkadaşlar burada bir soruda düzeltme yapmışız. Şurası bir şöyle olacakmış sorumuz. Ha, ben oraya yanlış yazmışım. Düzeltelim. bir bölü y küçük x küçük sıfır olacakmış sorumuz bu şekilde düzeltelim. Peki bakalım buna göre ne demiş arkadaşlar? Aşağı ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Buraya baktığımız zaman burada ne var arkadaşlar? X küçük sıfır var. Yani x negatif bir sayıymış. Hatta bir bölü y de sıfırdan küçük olduğuna göre y de kesinlikle sıfırdan küçük. Yani y de negatifmiş. Her ikisi de negatifmiş. O zaman e, şu öncüllere baktığım zaman en azından eşitsizliklerin bu tarafı hepsinde artıdır diyebilirim değil mi? X çarpı y var. Hepsinde artıdır. Peki birinciyi kontrol edelim. X eksi y. Şöyle şuraya yazayım. X eksi y küçük x çarpı y'ymiş. X çarpı y'nin pozitif olduğunu söyledik. Peki x eksi y sıfırdan küçük mü büyük mü?
Ee, bununla da ilgili hiç, aslında arkadaşlar hiçbir fikrimiz yok. Yani burası sıfırdan küçük de olabilir, büyük de olabilir değil mi? Şuradaki verdiğimiz x değerine, y değerine göre her şey değişebilir. Burada kesinlikle sıfırdan küçüktür, kesinlikle büyüktür diyemiyorum. Bakın bir ile ilgili kesin bir yargıda bulunamıyorum. Sıfırdan küçük de olabilir, sıfırdan büyük de olabilir. Ama ikiye bir bakarsak x artı y küçük x çarpı y demiş. Arkadaşlar x çarpı y pozitif bir sayıydı. Her ikisi de negatif olduğu için. Peki iki tane negatif sayının toplamı kesinlikle negatif değil midir? E burada eksi küçük artı çıkmış. O zaman iki her zaman doğru. üçe bakalım. Ee, x kare çarpı, şurada bir yer açalım bakalım neler yapabiliriz. X kare çarpı y kare küçük x çarpı y. Yine ben sayı değeriyle uğraşmak istemiyorum diyenler. Şöyle bir ifade gördüğümüz zaman, yani eşitsizliklerde arkadaşlar varsa bir sadeleştirme işlemi yapacağız. Yani ben her iki tarafı x çarpı y'ye bölsem. Buraya dikkat et, x çarpı y'nin işareti çok önemli. Her ikisi de eksi olduğu için çarpımları artı. Yani eşitsizliğin yön değiştirmesiyle ilgili bir sıkıntımız yok. Doğru mudur? O zaman burada ne yapacağım arkadaşlar? Burada ne kaldı? X çarpı y küçük bir şeklinde bir eşitsizlik kaldı elimde. Peki bunu da nasıl yapalım? Buradan hmm, başka ne? Her iki tarafı y'ye bölsem. Şimdi şurada bakın bir bölü y'ler x'ler var ya. Ben şu x'i bir yalnız bıraksam. Sen bir de ne yapıyorsun? Her iki tarafı y'ye bölüyorum. Dikkat et. Tek başına y'ye böldüğüm için, yani negatif bir sayı olduğu için. Şurada ne kaldı? X. Bu tarafta ne kaldı? bir bölü y. Ama y'ye böldüğüm için, yani negatif bir sayıya böldüğüm için bu eşitsizlik yön değiştirecek. X büyük bir bölü y çıkacak. Evet, benim öncülümde de zaten bir bölü y x'ten küçüktü. Yani x, bir bölü, x büyük bir bölü y. Bu da doğruymuş. O zaman iki ve üç her zaman doğrudur diyebilirmişim. Şuradaki işlemi takip edebildiğinizi düşünüyorum. Yani arkadaşlar şunu söylüyorum. Sen bir eşitsizlikte şöyle bir ifade gördüğün zaman he, direkt her iki tarafı x'e bölmek aklına gelecekmiş. Yani sadeleştirme yapmak aklına gelecek. Ama buradaki x'in negatif mi pozitif mi olduğu çok önemli. X pozitifse hiçbir sıkıntı yok. Ama bu böldüğüm sayı x negatifse eşitsizliğin yönünü değiştireceğim. Aslında sabahtan beri yaptığımız olay bu. Gelelim iki bin on dokuz sorusuna. Yine arkadaşlar şöyle baktığımız zaman neler görüyoruz? Bu kalıba da artık alışıyoruz yavaş yavaş. A çarpı B kare sıfırdan küçükmüş. Hatta çarpım sıfırdan küçük, sıfırdan büyükken şu kuvveti çift olan ifadeyi attın. Özetle A küçük sıfırmış. A negatif bir sayıymış. Şunu hallettik. Başka ne görüyorum? A artı C'nin sıfırdan büyük olduğunu görüyorum. Doğru mudur? O zaman arkadaşlar şöyle düşünün. A negatif bir sayı değil miydi? E buradaki sonuç sıfırdan büyük çıktığına göre C kesinlikle pozitif olacak. C kesinlikle pozitif olacak diyebilirim.
Peki burada ne var son olarak arkadaşlar? iki a eksi b de e, nedir bu? Sıfırdan büyük bir sayı. Hatta şunu karşıya attım. iki a büyük b'ymiş. Şimdi burada şöyle bir e, konuşacak olsak. A negatif bir sayı. Doğru mudur? C de pozitif bir sayı. Ben arkadaşlar A yerine mesela bir eksi üç yazsam. A negatif bir sayıydı. Burası ne olacak? Eksi altı. E bu B'den büyük olması için B'nin ne olması lazım arkadaşlar? En az eksi yedi. O zaman B de kesinlikle negatif. Hatta A'dan daha küçük bir sayıdır diyebilirmişim. Yani B küçük, A küçük, C zaten pozitifti, C'dir diyebilirmişiz. Bu da hangi şıkta mevcut? Adana şıkkında doğru cevap olarak vermişler bize. Şuraya tekrar bakıyorum. A negatif bir sayıydı. B bunun arkadaşlar iki katından daha küçük bir sayıysa B de bundan kesinlikle küçük bir negatif sayı diyebilirmişim. Evet, bir aralık çözümü vermiş arkadaşlar. Klasik sorularımızdan biridir yine iki bin yirmi K P S S'de. X gerçel sayısı için demiş. Burada şuraya çok dikkat ediyoruz. Gerçel sayı diyorsa arkadaşlar aralık çözümü yapacağım. Yani şu sorduğu ifade neyse bunu aralıkta bulana kadar işlem yapacağım. Öyle bir x'in aralığını bulup da oradan bir sayı değeri seçeyim falan filan bu işlere girmiyoruz. Tam sayı dediğim, demiş olsaydı sayı değeri verecektim. Ama gerçel sayı diyorsa sorduğu ifadeyi aralıkta bulana kadar işlem yapacağım. Buraya çok dikkat edin. Sayı tanımları çok önemli. Bir kere soru kökü kesinlikle tam sayı olur. Buraya takılma, yukarıdaki sayı tanımına bakacağız. Peki o zaman ben şu eşitsizlikte iki x artı yedi küçük beş. Önce bir x'in aralığını bulayım. Şu artı yediyi her iki tarafa eksi olarak attım. Eksi altı küçük, iki x küçük, eksi iki oldu. Tüm ifadeleri ikiye bölüyorum. Eksi üç küçük, x küçük, eksi bir. Burada gidip de efendim x eksi ikidir falan filan bu yorumlara kesinlikle girmiyorsun. X'i bilmiyoruz. Eksi üç ile eksi bir arasında bir gerçel sayı. Bana ne lazım? bir eksi üç x. Peki arkadaşlar şimdi bakın buradan biraz önceki işlemi yukarıdan aşağı doğru geldik. Şimdi tersten yapacağız. Ne elde edeceğiz? bir eksi üç x. Önce o zaman tüm ifadeleri bir eksi üç ile çarpayım. Peki şöyle yapalım. Eksi üç ile çarptım. dokuz. Eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi üç x büyük üç oldu. Hatta ben şu ifadeyi nasıl yazabilirim arkadaşlar? Küçükten büyüğe doğru. üç küçük eksi üç x küçük dokuz olacakmış. Burada bir de şöyle bir cümle kuralım. Önce büyükten küçüğe doğru yazıp tekrar çevirmektense bir eşitsizliği negatif bir sayıyla çarparken çarpacağımız sayıyı işte bu negatif sayıyı çarpıp buraya yazıyorum. Yön çapraz, yön değiştiriyorum. Buradaki sayıyı eksi üç ile çarpıp bu tarafa yazıyorum. Aslında yapacağımız olay özetle buymuş. Bir satır daha hızlı gitmek için.
Tekrar söyleyeyim. Yani elinde eksi iki küçük, x küçük veya da eksi x olsun. Eksi x küçük beş gibi bir ifade var. Sana x'in aralığı lazım. Bunu eksiyle çarptığın zaman ne yapacakmışsın? Şuradaki sayının eksilisini buraya yazacakmışsın. Buradaki sayının eksilisini de buraya yazacakmışsın. Bir daha büyüklük ve küçüklük yazmamı, yazmakla uğraşmamak için. Peki devam edelim. Eksi üç x'in aralığını buldum. Bana ne lazımdı? bir eksi üç x. O zaman tüm ifadelere bir ekliyorum. dört küçük, bir eksi üç x küçük on. Yani benim aradığım şu bir eksi üç x ifadesi hangi tam sayılar olabilirmiş? dört ile on arasındaki beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olabilirmiş. Ne demiş bana? Bunun alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Şunların toplamı neye eşit olur arkadaşlar? otuz beş diyebiliriz. Şurada işte gidip de kesinlikle x yerine eksi iki yazıp da şöyle işlemler yapmayacakmışız. Dikkat edelim. Gelelim iki bin yirmi bir sorusuna. Yani yine böyle bir eşitsizlik, karışık bir soru sormuş. A, B, C birbirinden farklı negatif tam sayılar demiş. Ve bana bir ifade vermiş. Şu ifadeye bakar bakmaz arkadaşlar insanın yine bir payda eşitleyesi geliyor değil mi? Böyle bir rasyonel ifade gördüğümüz zaman. Direkt kırk ikide eşitlenmiyor. seksen dörtte eşitleyelim. Yani şurayı iki ile çarpayım. Şurayı neyle çarpacağım? on iki ile. Burayı da yedi ile. Çarptığım zaman iki a bölü seksen dört küçük on iki b bölü seksen dört küçük yedi c bölü seksen dört oldu. Paydalar eşit olduğuna göre şunları attım. Özetle elimde şöyle bir ifade kaldı. Şimdi soruya bakıyorum. Bunların hepsi negatif. Hem de birbirinden farklıymış. A'nın en büyük değeri. O zaman arkadaşlar şu A'yı büyük al-, alabilmek için şunları da büyük alacağım. Şuradan başlayayım. Şu ifadeyi alabileceğim en büyük değer. C yerine eksi bir yazdım. Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi yedi. Peki bu durumda ben B yerine de eksi bir yazsaydım bu şart sağlayacaktı. Eksi on iki küçük eksi yedi olacaktı ama birbirinden farklı dediği için buraya artık eksi bir alamıyorum. Bir sonraki en büyük değerim eksi iki yazayım. Eksi iki yazdığım zaman B yerine burası ne oldu? Eksi yirmi dört. Devam edelim. Şimdi o zaman arkadaşlar şu şartı sağlatmış olduk. Eksi yirmi dört bundan küçük. A yerine ne yazabilirim ben? A yerine de eksi on üç yazarsam eksi yirmi dörtten daha küçük bir sayı olacak. A, iki A da eksi yirmi altı olurmuş. Evet, hepsi birbirinden küçük şartını sağlamış oldu. O zaman A'nın alabileceği en büyük değer eksi on üçe eşit olacak diyebilirim. Tekrar söylüyorum, şunu büyük yapabilmek için şunları da alabileceğimiz maksimum değerleri aldık. Ama burada birbirinden farklı olayına dikkat edelim. Ben C'ye eksi bir yazdığım için şurada B'ye de tekrar eksi biri kullanamadım. Kullanmış olsam aslında eşitsizliği sağlıyordu ama birbirinden farklı dediği için almamış oldum. Evet arkadaşlar, umarım faydası olmuştur bu çözümün. Tekrar söylüyorum, özellikle K P S S'ye hazırlanan arkadaşlar Ee, bu testi bitirdikten sonra bence D G S'nin ve e, ALES'in de eşitsizlik sorularının çözümüne bir bakmanızda fayda var. Özellikle aralık çözümleri bizim için önemli ve şu tarzdaki sıralama soruları, peş peşe eşitsizlikler çok sevdiği ifadeler. Çünkü buradaki her öncülde bizi oyalıyor. Bazen de amacı bu. Her zaman yapamamamız değil, bazı sorularda da oyalanmamızı istiyor. Öncüllü soruları sevmeye başladı bu aralar. Peki, iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.